1590 yılında İstanbul'da doğmuş. Bir sipahinin oğludur. Küçük yaşta hızlı ve güzel yazı yazabiliyordu. Güzel ve hızlı yazı yazmasından dolayı maliye kalemliğinde göreve başladı. Uzun yıllar burada görev yaptı. Sonra tezkireci görevine yükseldi. Ahmet Paşa hırslı ve açgözlü olduğundan getirildiği bu görevler ona yetmedi ve rüşvet vererek sırasıyla mevkufatçı ve defter emini oldu. Makamı yükseldikçe hırsı da büyüyen Ahmet Paşa sonunda Sultan İbrahim'e yüksek bir para verip vezir oldu. Osmanlı Devleti o dönemde Venedik ile savaş halindeydi. Akdeniz ve Ege'de zor durumda olan Osmanlı ordusu sultana mektup gönderip yardım istiyor ama Ahmet Paşa gelen mektupları önemsemeyip sultana ordunun çok iyi olduğunu söylüyordu. Sultan İbrahim Ahmet Paşa'ya güvenerek orduya yardım göndermedi ve Sultan İbrahim Ahmet Paşa'dan ilginç bir şey istedi. Sarayın her tarafını samur kürküyle kaplatmasını istedi, böylece ölümsüz olacağına inandı. Ahmet Paşa da sultanın dediğini yaparak samur kürkü için halktan samur vergisi aldı. Yeniçeriler Ahmet Paşa'ya bu hareketlerinden dolayı sinirlenip kazan kaldırmış ve Ahmet Paşa'yı öldürüp kuşbaşı doğramışlardır ve halka şifalı vezir eti diyerek vermişlerdir.